Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl sandıkları şöyle koyduğunuzda her zaman böyle oluyor değil mi? Bunu engelleyecek 3 şey göstereceğim size. İlk önce şu. İki tane büyük sandığı üst üste koyuyoruz. Yanlarını kırıyoruz. Bakın. Asla birbirlerine şey yapmıyorlar. Neyse, ikincisi de bir tane sandık koyuyoruz. Bir tane sandığı bir aralıkla koyuyoruz. Sonra pistonla onu ittiriyoruz. Ve bakın birleşmiyor. İkisi de sandık bu arada. Tuzak sandığı değil hiçbiri. Üçüncüsü de sandık koyuyoruz ve tuzak sandığı koyuyoruz. O zaman da birleşmiyor. Ben bir şey merak ettim. Ok. Yok, yanlış yazdım. Ok değil. Yay. Ortadan geçmiyor mu? Nasıl ortadan geçmiyor? Ya şu an havada uçuyor arkadaşlar bak. Ha yok, havada uçmuyor. Aa geçti. Bakın bakın. Harbi geçti. Şöyle bam. Değmedi. Değiyor ya habire. Orada kaldı. Hadi. Şurada geçti ama. Bu videoyu tabii ki de hemen bölmeyeceğim. Bu kadar çabuk video mu olur? Bu kadar çabuk video olursa o video olmaz yani. Bam. Bakın yeni evim. Full kendim yaptım. İşten böyle gözüküyor. Daha içini yapmadım. Çünkü daha yeni yaptım bu evi. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi biraz evi tanıtacağım. Ne tarafını YouTube videosuyla yaptım falan filan. Arkadaşlar ilk şunları YouTube videosundan öğrendim. Bir tek bunlara. Geri kalanların her şeyini ben yaptım. Çünkü çok zor bir evdi. Ben çatıyı çok zor yaptım ya. Şunu da acaba şey yapmalı mıydım? Bakayım.
Koyu. Koyu meşe merdiven. Bam. Aa, böyle daha güzel oluyor. Tamam, o zaman ben böyle yapayım. Bu zaten böyle. E bu da böyle. E bu da böyle. Bir tek onu ben yanlışlıkla öyle yapmışım galiba. Arkadaşlar şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorum. Her an kolum kırılabilir şu anda. Merdivene ters bir şekilde oturuyorum. Hiçbir şey olmadı. Allah'tan. Merdivenin üstüne merdiven konulur mu acaba? Bakalım konulur muymuş? Tabii ki de merdivenin üstüne merdiven konulmaz. Uuu, uçuyorum. Neyse evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.